Arkadaşlar maalesef dünyamız kırmızı oluyor şu an. Hemen bize yardıma gelin. Yani sığınağa gidin lütfen. Yoksa siz de kırmızılığa yakalanırsınız.
İntikamımı alacağım.
Hatta dünyanın en iyi kadını bile dünyanın en iyi kadını bile bu işi sürdürebiliyor. Neden oluyor hiç bilmiyorum. Saygılarımla mister Sun. Seni kullanıyor. Seni kartuş yapmaya çalışıyor lan, oyundan çık. Lan çık. Neden? Seni kartuş yapmaya çalışıyor. Tamam. Nerede lan bu? Orospu çocuğu. Biz ölmedik farkındaysanız. Aslında o güvenlik sıvısını atan bizdik. Dönönönönönö. Bunun tadına bak o çocuğa. Nah öldüm. İşte bu. İşte bu. İşte bu. İyi son. Hırsız dikenli top Berat. Çip iki Nisa. Aras Kadir. Hırsız dikenli top üç son.